Tekrardan öyle elli x'ler yapacağını düşünmüyorum. Hani eğer en fazla bu boğada da hani üstüne beş x koyarsa bunun için çok iyi olur. Özellikle önünde duran sıfır nokta otuz beş dirençleri, sıfır nokta yirmi bir dirençleri önemli direnç noktalarıdır. Hani buraları kırarsa e, sıfır nokta yetmiş üç sent en son direncidir. Onun üstünde kalıcılık sağlarsa zaten A T H'ını sağlar. Tabi her altcoin boğasında olduğu gibi Doge'de de illaki yani yükseliş yaşayacaktır. Ama hani diğer altcoin'lere nazaran başka bir altcoin on x yapıyorsa, yirmi x yapıyorsa proje bakımından, güzellik açısından, ekosistem açısından Doge'de de işte beş x bekleyeceksiniz. Büyük büyük umutlarla bu piyasada yatırım yapmayın. Bakın arkadaşlar hep söylüyorum. Büyük büyük umutlarla girmeyin. Büyük büyük paralar kazanacağım diye elinizdeki paralardan da olursunuz. Onun için küçük kazanayım abi, ben de kasam üç x yapsın yeter bana. İşte bin dolarım otuz bin dolar olsun diye büyük umutlarla girmeyin. otuz x